Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi ufak bir giriş yapmıştık. Ben bir girişi silmek istemedim. Edit'te de çıkarmak istemedim. Yani başka kıyafet oldu, bir şeyler oldu. Ee, başladığım videoyu devam ettiremedim ama zaten çok da niyetlenmemiştik. Yani KartOkuması, astrolojik anlamda bir şeyler çok konuşmamıştık. O yüzden ekranda kaldı. Ee, başka kıyafet olmasının sebebi bu arkadaşlar. Zaten videoyu yarıda kesip devam etmiş gibi olmayacaktım. Yani sadece ufak bir giriş yapmıştık. Şimdi Oğlak ve yükselen Oğlaklar için Temmuz ayı okumasını gerçekleştireceğim. Astrolojik anlamda neler yaşayabilirsiniz buna bakacağız. Bir de yanımda alev destem var. Alev destesi bize bir şeyler anlatacak, aktaracak ve biz burada aslında e, doğruyu yanlışı çözmeye çalışacağız gibi bir durum söz konusu. Aşk olarak bakacağız, kariyer olarak bakacağız ve genel anlamda da e, bize ne iyi gelecek bunların sorularının cevaplarını da bulmak isteyeceğiz. Yani aslında kendimizle ilgili bir takım ayarlamalarda da bulunmuş olacağız. Yani ne gibi? İşte burada benim gördüğüm aslında şey var. Yani Oğlaklar için niyetlendiğimiz bazı konular var. Yani senin artık hayatınla ilgili Temmuz iki bin yirmi beş olarak baktığımızda Güneş burcun ya da yükselen burcun Oğlaksa eğer, kalpten kurduğun her yapının kalıcı olduğuna inanman gerekecek. Neden böyle söylüyorum? Astrolojik açıdan zaten senin zeminin bu dönemde çok daha kaliteli, çok daha e, zemine oturan bir noktadan olacak. Yani sen işte de, aşkta da, arkadaşlıkta da eğer kalbinden geçeni yansıtabilirsen, aktarabilirsen senin için çok güzel bir şeyle karşı karşıya kalmış olacaksın. Dolayısıyla buradaki durum şu. Sen neyi ne kadar, ne kadar kalpten, ne kadar içten istiyorsun ve hangi süreçler içerisinde istiyorsun? Yani bu sana iyi mi gelecek, kötü mü gelecek, nasıl bir sorgulamanın içerisindeyiz? Bir buna bakmakta yarar var. Şimdi OĞLAK BURCU Temmuz iki bin yirmi beş olarak baktığımızda genel temaya şöyle bir odaklandığımızda Temmuz ayında Oğlaklar için aslında odağında bir takım ilişkiler, duygusal anlamda ikili ilişkilerde, belki aile, arkadaşlık, iş ortaklıkları, akrabalarla ilgili bazı meseleler, aile bağlarının daha kuvvetli mi, daha böyle ince bir ip üstünde e, ilerleyen bir ikili ilişki mi, buna bakacaksın. Yani her ne kadar OĞLAK Burcu Mantığıyla hareket etmeyi seven bir burç olsa da bu ay aslında kalbinin sesini duymadan ilerlemek mümkün olmayacak. Dolayısıyla sen bu dönemde biraz böyle şey düşünebilirsin. Hissediyorum ama hissettiğimi aktarmak durumunda mıyım, zorundalığında mıyım? Yani ben sana sevdiğimi, ilgi duyduğumu, aşık olduğumu aktarmak zorunda mıyım gibi bir durumun söz konusu. Bir de tabii bu şey, yani bu karşı tarafa aktardığım bir takım mevzular, bir de kendi içinde sorguladığım mevzular var. Bu ilişkide e, geleceğe dair, ilerleyen sürece dair gerçekten güvenilir bir iletişim mi kuruyorsunuz? Güvenli bir ilişkinin içerisinde misin? Ya da sağlıklı mı senin için? Sana iyi geliyor mu? Biraz buna bakmakta yarar var demek istiyorum. Genel anlamda baktığımda e, şunu sorgulamakta yarar var. Yani sen oğlaklar, Oğlak Burcu ve yükselen oğlak olarak kime güveniyorsun? Ve bu güven meselesi e, senin için hayatının hangi yerinde? Yani hayatının merkezinde mi? Ya da kim seninle aynı yolda yürüyor? Ve bu tarz, e, tarz sorularını evren sana tekrar tekrar sorduruyor. Sen şey diyeceksin, yani bu burcumda gerçekleşen işte dolunay olacak, birazdan aktaracağım, anlatacağım. O konuya gelmeden önce de şunu söyleyeyim. Yani sen sorgulayacaksın. Hayatının neresinde, ne kadarındasın? Nasıl bir duygu durumunun içerisindesin ve hani seninle birlikte o yolda kaç kişi daha ilerliyor ya da ilerlemesi gerekiyor mu? Çünkü bu insanla hayatını devam ettirmek istiyorsan, yani geleceğe yönelik bir planlama yaptığında gerçekten bu insan seninle beraber o yolda yürümeyi hak ediyor mu? Bunlara da bakmakta yarar var. Şimdi beş Temmuz'da Oğlak Burcu'nda Dolunay gerçekleşiyor. Yılın en önemli dolunaylarından biri ve seni de merkezine alacak tabii ki. E, bu dolunay sana bir dönüm noktası getirebilir ve e, kendinle ilgili çok büyük bir karar alabilirsin. Yaşam tarzını, e, kariyerini ya da ilişkini sorgulayıp netlik kazandığın bir dönemin içine girebilirsin. E, dış görünüşünde ya da duruşunda değişim dönüşüm yaşanabilir. Duygularını kontrol etmek isterken böyle kabuğunu kırmak zorunda kalabilirsin. E, göz önündeki bir konu artık daha fazla saklanamayacak. Yani bir durum ve bir olay var bu konuyla ilgili ve sen buna şey diyeceksin. E, bu durum bana iyi gelmiyor diyebilirsin. Ya da o durumla ilgili eğer konu her neyse şunu bilmekte yarar var.
Önemli bir durum, belki bir insanın sana yalanı, belki bir insanın bir olayın senden gizlenmesi gibi. Hmm, ama sen şey diyebilirsin, yani orayı bir kurcalayayım bakayım, gerçekten benden bir şeyler gizleniyor mu? Ya da bana iyi gelmeyen bir sürecin içinde miyim ve bu ilişki benim, e, ne kadar ya da işte ilişki ya da sır neyse ne kadar benim kabul edebildiğim, e, düzeyde. Yani ben bunun benden saklanmasına nasıl bir tepki vermeliyim diye düşündüğüm bir süreçte olabilir. Bunu da söylemekte yarar var. Yani göz önünde olan bir konuyu cesaretle ortaya çıkarmak istemek, işte böyle onu birazcık kurcalamak, karıştırmak falan da sana iyi gelecek demek istiyorum. on bir Temmuz'da Venüs Aslan'da sekizinci evde. Hmm. sekizinci evinde olması Venüs'ün Aslan transitiyle beraber seni değişim dönüşüm alanında etkilemiş olacak. Ortak finansal konularda kredi, vergi, miras, nafaka, eş parası gibi bazı parasal anlamda durumlarında bazı gündemler meydana gelecek. Aşk ilişkilerinde daha yoğun, e, tutkulu ve derin bağlar kurma isteği artabilir. Sonra e, yine bu dönemde cinsellik, paylaşmak, bağlılık, bağımlılık gibi konular yeniden yapılandırılacak. Arzularına sadık kalmak isteyeceksin ama kontrolü kaybetmemek ve hani hem arzu hem kontrolümü kaybetmeyeyim dediğim böyle bir dengesizlik durumu söz konusu olacak. Yani aynı zamanda hem kontrolümü kaybetmek istemiyorum hem de kendi hayatımda bir denge kurmak istiyorum diyeceksin. Şuna da dikkat edelim. Bak, para ve enerji paylaşımıyla beraber bu dönemde senin için çok çok önemli bir takım durum ve olaylar e, göz önüne gelecek. Kime ne kadar yatırım yapıyorum diye sorgulaman gereken bir dönemde olacaksın. Ve bu yatırım sana ne kadar iyi gelecek olarak da düşünebilirsin. Onu da söyleyeyim. Yani bu biraz senin kendi hayat tarzınla ilgili bir mesele olarak karşı geliyor. Kime ne kadar yatırım yapıyorum, kendime ne kadar yatırım yapıyorum gibi soruları sıkça kendine sorduğum bir dönem. yirmi bir Temmuz'da Yengeç yeni ayı var. Bu da senin yedinci evinde. Bu yeni, yeni ayla beraber bir evlilik olabilir. Ortaklık, yakın ilişkilerle ilgili bir durumun olabilir. Bu senin tabii ki yedinci evinde doğacak. Mevcut ilişkinde yeni bir dönem kapısı aralanabilir. Ortaklıkla kurduğun işlerde yeni kontratlar, projeler ortaya çıkabilir. E, duygusal bağlarını sorgulayıp yeniden yapılandırmak istediğin bir dönem olacak.
Yine bak biraz önce de söyledim. Kalbinle kurduğun bütün ilişkilerin Temmuz sonunda yepyeni bir çehreye bürünmüş olacak. Şimdi Satürn balık retrosu var. Onu da anlatalım. Satürn balık retrosuyla beraber üçüncü evde, yani zihnin, iletişimin, öğrenmen ve yakın çevre alanında seni yapılandırmaya devam eden bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Daha derin düşünebilirsin, daha dikkatli konuşabilirsin. Kardeş, kuzen, komşularla olan ilişkilerinle ilgili sorumluluklar yükselebilir. Eğitim, yazma, öğretme gibi konularda geri dönüşler var ve düzenlemeler yapılmış olabilir. Yine bu dönemde sosyal medyada ya da dijital projelerde daha sağlam bir strateji geliştirebilirsin. Satürn retro döneminde e, zihinsel yapılarını sadeleştirmen gerekiyor ve şimdi bilgin var, evet bilginin olduğunu farkındayım ama bilgiyle gelen sorumlulukla beraber bu ikisinin arasındaki dengeyi bulabilecek durumda mısın diye sorgulamakta yarar var. Aşk ve ilişkiler anlamında baktığımızda beş Temmuz dolunayıyla beraber seni duygusal olarak kırılgan ama aynı zamanda farkındalıklı yaptığı bir süreç olabilir. Ee, ikinci bence aşk ve ilişkiler anlamında önemli maddelerden biri yirmi bir Temmuz'da yeni bir aşk gelebilir. Onu da söylemiş. Evet, devam edelim. Ee, ne söylemiştim? Ha, ikinci en önemli şey yirmi bir Temmuz'da yeni bir aşk var. Sizin için evlilik kararı var ya da ilişki içinde büyük bir yenilik olabilir demek istiyorum. Ve üçüncüsü, e, bence buraya biraz dikkat etmekte yarar var. E, derin bağlar kurabilirsiniz, tutkular ortaya çıkabilir, cinsellikle ilgili bazı durumlar ortaya çıkabilir, tek gecelik ilişkiler yaşıyorsanız fazlalaşabilir. Ama burada hayır benim böyle bu tarz bir ilişkim yok, ciddi bir ilişkim var diyorsanız e, kıskançlık, güvensizlik gibi kavramlarda e, açığa çıkacaktır. Ama böyle biraz şifa da mümkün. Yani aslında sizin davranışına göre, davranışınıza göre şekillenecek bir takım durum ve olaylar olacak diyebilirim. Kariyer ve para anlamında ay başında senin kişisel duruşunla ilgili, kimliğinle, bireysel markanla ilgili bazı durumlar öne çıkacak. Ortaklı işlerde e, vergiler, ödemeler, harcamalar gibi bazı düzenlemeler gün yüzüne çıkabilir. E, yine burada Ay sonuna doğru yeni projelere başlamak için güzel, destekleyici bir zaman dilimindesin. Maddi olarak güçlü bir geri dönüş ya da ödeme planı düzenleyebilirsin. Ee, sağlık ve bedenin anlamında bu ay duygusal anlamda stres, özellikle bedensel olarak kendini gösterebileceğini söylemek istiyorum. Mide, dizler, kemik sistemi e, biraz hassasiyet gösterebilir. Dengeli beslenmeye dikkat edelim. Yoga, nefes egzersizleri, deniz kenarı yürüyüşleri sana çok çok iyi gelecektir. E, Temmuz mantrası olarak duygularımla yüzleşiyorum. Güç kalpten gelen seçimlerle başlar demek istiyorum. Alevle devam. Bu arada bu Temmuz mantrası dediğim şey, yani birlikte kodlayabilmek açısından sesli söyleyebilecek durumdaysanız sesli, hayır söyleyemiyorum diyorsanız da yorumlara yazıp birbirimizle kodlayabilmemizi sağlayabilirsiniz. Çaresizlik geldi. Arkadaşlar çaresizlik ne demek? Şimdi alev destesinde bu geldiğine göre aşksal anlamda bir takım sıkıntılar var. Bazı konularda umudunu yitirdiğini, kendini eksik hissettiğini ve bu ilişkiye dair ben artık ne yapsam boş geliyor, hiçbir şey yapamıyorum, ne yapsam bir türlü düzeltemiyorum dediğim bir süreç olabilir. Hiçbir çözüm yolu bulamadığın, herhangi bir çıkar yol bulamadığın bir sürecin içine giriyorsun diyebilirim. Yine bu dönemde senin e, istediğin, arzuladığın ve kendini yalnız hissettiğin her ne varsa bu konuda da ilerleme e, sarf edeceğini söylemek istiyorum. Şimdi çaresizlik dediğin şey şu. E, dedi ki ikinci kart olarak baskıyı seçtim. Demek ki hangi konuda baskımız var? Manipülasyon konusunda baskımız var. Yani biri seni manipüle etmeye çalışıyor olabilir. Biri sana e, fiziksel ya da psikolojik açıdan baskı kuruyor olabilir. Ve burada arkadaşlar hem çaresizlik hem baskı birleşince acaba diyorum ki baskıdan kaynaklı bir çaresizliğin mi var? Acaba psikolojik anlamda kendini yalnız ve eksik hissettiğin için mi bir çaresizlik hissiyatı içerisindesin? Sorgulamakta yarar var. Manipüle etme veya edilme, yani baskı kartı geldiğinde bunu söyleyebiliyoruz. Zorla yapılan ya da dayatılan bir takım işlerin olduğunu da söylemek isterim. Daraldığın ya da sıkıntıya düştüğünde bazı noktalar var. İki kartım bu şekilde. Son kartımı çekiyorum. Düşünmek.
Evet. Oğlak ve yükselen oğlakların üçüncü kartı Alev destesinde düşünmek olarak geldi. Bir durumu incelemek, bir konuyla ilgili titiz davranmak, olması gereken ya da olmaması gereken bir takım durum ve olaylara karşı, eylemlere karşı uzun bir muhakeme oluşturmak. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu düşünebilmek ve bu konuyla ilgili de harekete geçebilmek kartları geldi. Umarım sizin için en güzeli, en doğrusu olur. Her ayın on beşinde yüzde elli indirimim var. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Maddi manevi desteğinizi bekliyorum. Hoşça kalın.